Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mustafa'nın kanalındayız şu an. Mustafa'nın çekilişi. Bugün sizlerle beraber bir çekiliş yapacağız. Gerekenler arkadaşlar, Mustafa benim kanalıma
Evet, bizi Instagram takip edenlere ya da herhangi bir platformdan bizi tanıyan böyle kişilere tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane güzel ödüllerimiz var.
Arkadaşlar bunlar ikiye bölünecek.
Bunlar katılmak için videoyu beğenin, abone olun.
Evet.
Ya Kaan'a ya bana.
İkimizi şartları söylüyorum arkadaşlar.
İkisine olursa da ikisine olursa da 4 tane ödülümüz var.
Evet arkadaşlar.
Şartları söylüyorum. Mustafa dediği gibi herhangi bir bizi bir platformdan takip ederseniz ve yorumlara çekilişe katılıyorum diye bu shorts videosuna ve her yere yayınlayacağız.
Ama
Bunlar ikiye bölünecek arkadaşlar. Bu kadar şey.
Ha, 15'i şimdi 2'ye böl.
Evet.
15'i 7,5.
Evet arkadaşlar.
Şey yani bir tane daha bir şey ekleyip yani ikiye bölebiliriz bunu. İki kişi kazanacak arkadaşlar bu çekilişi. Çarktan yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Yani bir günde canlı yayın açıp yapabiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Eğer bu videoya 100 like gelmezse Kaan ölür.
Görüşürüz.
Evet. 100 like gelmezse Kaan ölür. Şimdi buraya gene burası.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları anlattık. Bunları hepsinin şartlarını. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın, katılın ve çarkta, ama bunu daha da çoğunluk olarak Kıbrıs'ta katılabilir. Çünkü yani Türkiye'ye gönderecek halimiz yok bunu. Ama eğer Türkiye'den katılmak istiyorsanız ya da başka bir ülkeden katılmak istiyorsanız IBAN'ınızı verin arkadaşlar. Bu 70 liraysa size 80 lira göndereceğim.
Eğer bir de
Ört. Ha, evet, devam devam.
bir de bu Kaan 200 abone olursa güzel bir naylon şorttur bu. Kimse içlik gibi düşünmesin.
Kullanılamış. Evet arkadaşlar, bu futbolcu şeyidir. Haberine bak, L'dir.
Yani içinde de ip var.
L'dir arkadaşlar.
Large.
Bunu bedavaya veriyorum arkadaşlar.
Ha, bunun onu X large, XX large medium var.
Bana bunu internetten bulun. Türkiye'den katılırsan size kaç liraysa 10 lira daha fazlasını vereceğim. Hadi örtün ben.